Merhabalar, iyi haftalar diliyorum. Yine dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Değerli izleyicilerim, 2-3 konumuz var. Çok fazla ayrıntıya girmeden sizlerin de çok yakından takip ettiği. Bu hafta içerisinde iki toplantı yaşadık. Bir Oymapınar'da GES, Güneş Enerji Sistemleri ile ilgili yapılan halkı bilgilendirme toplantısı ve 13 Haziran'da, yani dün de Serin Yaka'daydık. Orada da bir eylem vardı ve halk kenetlendi. Antalya Diplomasi Forumu 3 gündür devam ediyor. Dün 13 Haziran saat 12'ye kadar devam eden, gece saat 24'e kadar devam eden programlar bugün nihayet bitti. Bu 3 gün boyunca Antalya'da yaşananlardan çok kısa anekdotlar sizlere vereceğim. Ve değerli izleyicilerim, dün Manavgat Belediyespor'un mağlubiyeti gerçekten bizleri çok çok üzdü. Ama futboldur bu diyoruz. Mutlaka bir kaybedeni, bir kazananı olacaktı. Öncelikle Antalya Diplomasi Forumu'ndan başlayalım. Cumhurbaşkanlığı'nın koordinesinde ve Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Belek'te bir otelde 3 gündür devam eden diplomasi toplantısına 20 tane devlet bakanı, 70'e yakın bakan ve birçok diplomat, yaklaşık da 950'ye yakın da iç ve dış basın tarafından takip edildi. Konuları bir bir ulusal televizyonlarda izlemişsinizdir. Ben burada diplomasi formundan ziyade Antalya Havalimanı'nın ek inşaatının yapımından bir iki söz edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı konuşmada Antalya Havalimanı'nın kapasitesinin 35 milyondan 82 milyona çıkarıldığını söyledi. Çıkarılacağını söyledi. Daha yapım aşamasında ihaleler yapılmış ve Antalya Havalimanı'nın ek inşaatının yan yollarla hem pistteki uçak sayısının arttırımı hem de aynı anda pistlere inecek uçak sayısındaki arttırım nedeniyle birçok tankerlerin yakıt yolu, uçaklara yakıt vermesi için o yolların yapılması gibi gibi ayrıntıların olduğu çok büyük bir proje. Evet, yatırım projesinin de maliyet bedeli 927 milyon avro değerli izleyicilerim.
Süreç içerisinde, kısa süre içerisinde yaklaşık 2-3 sene içerisinde bitirilmesi düşünülüyor ve 927 milyon avroluk bir yatırımla Antalya Havalimanı'nın yolcu kapasitesi 82 milyona çıkartılıyor. Evet, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Antalya'ya verdiği önemi ve Antalya'nın bir turizm cenneti olduğunu, şehre yatırımların bu yönde yapılması gerektiğini ve bununla ilgili talimatlar verdiğini bir bir diplomasi formunda anlattı. Ulusal'da da zaten takip etmişsinizdir. Burada bunları gündeme getirip de çok fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Bir diğer önemli husus, dün Serinyaka'daydık. Taş ocağına hayır eylemi vardı. Açıkçası bir Manavgatlı olarak ben dünkü eylemi kıskandığımı söyleyebilirim. O yüzden bugün karşınıza şu tişörtle çıktım değerli izleyicilerim. Elbette ki doğayı talan eden her yatırıma nerede olursa olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun karşı olduğumuzu bir kez daha burada dile getiriyorum. Değerli izleyicilerim, bu tişörtü giymemin bir başka nedeni var. Bizler de burada 8 Haziran'da hatırlar iseniz ÇED raporuyla ilgili halkı bilgilendirme toplantısı yaptık Oymapınar'da. Ve inanın Serinyaka'daki birlikteliği, ortak hareketi ve kalabalığı burada Manavgat'ta göremedik. Bir kere Serinyaka nüfusu orada muhtar konuşmasında açıkladı. 258 nüfusa sahibiz dedi. Yaz aylarında nüfusumuz iki katına çıkıyor. Yani nereden baksanız 600 kişinin yaşadığı bir yer. Ama Manavgat'ta yerleşik düzende olan çok Serinyakalı hemşerimiz var. Bunlar her hafta sonu ata evine, baba evine gidip anılarını, çevrelerini yaşatmak için orada ya bir günlerini geçiriyorlar ya iki günlerini geçiriyorlar ama hiçbir zaman da köylerinden vazgeçmiyorlar. 258 nüfus dedim değerli izleyicilerim. Ama o kadar mükemmel bir çalışma içerisine girmişler ki. Bakın herkesin üzerinde şu Giydiğim tişört vardı. Yaklaşık alanda 500 kişi varsa en az 300'ünün elinde de yazılmış, çizilmiş, hazırlanmış dövizler, pankartlar vardı. Biraz geriye gittim. Manavgat'taki, Oymapınar'daki toplantıya geldim. Koskoca alanda sadece 2 tane pankart gördüm doğayla ilgili. Serinyaka ne yapmış? Taş ocağına hayır diyebilmek için bir komite kurmuş. Bir yürütme kurulu kurmuş. Bir organize, yani kademe kademe neler yapabiliriz düşüncesi içerisinde hareket etmişler. Ve bir tane sözcü seçmişler. Herkes konuşmuyor. Bir tane sözcü seçmişler. Ve Serinyaka hakkında bilgileri o sözcü dile getiriyor. Kim o sözcü? Abdurrahman Demir diye oralı bir arkadaşımız. Çalışıyor, hazırlanıyor ve konuyu gündeme taşıyor. Şimdi bakıyoruz Manavgat'taki Oymapınar'da. Yani Bucakşehirler, Iğrışlar, Karavca, o bölgeyi direkt ele alırsan Manavgat nüfusunun yaklaşık 1/3'ünü temsil eden bir yerleşim düzenine sahipler. Ya ortalama 50-60 bin nüfus diyelim. 50-60 bin nüfusun olduğu bir yerde bir Serinyaka kadar bir eylem ortaya koyamıyoruz. Bir belirsizlik var. Buralarda defalarca söyledim huzurunuzda. Dedim ki biz bu güneş enerji sistemleriyle ilgili bilgi sahibi değiliz. Bunu çok net söyledim. Ve niye itiraz ettiğimizi bilmiyoruz dedim. Ve bugün aynı şeyleri söylüyorum. Serinyaka beni umutlandırdı değerli izleyicilerim. Dışarıdan gelen misafirler için öyle bir hazırlık yapmışlar ki değerli izleyicilerim. Kazan kazan yemekler pişirmişler. Yani o Anadolu insanının misafirperverliğini de orada göstermişler. Eylem neredeydi? Taş ocağı yapılacak eteklerin hemen yola bakan kısmıydı. Orada toplanıldı. Pankartlar açıldı ve Cumhuriyet Halk Partisi yine 3 milletvekili, il başkanı, Akseki ve Gündoğmuş örgütleriyle alandaydı.
Türkiye İşçi Partisi Manavgat İlçe Örgütü alandaydı. İyi Parti'nin Akseki ve Gündoğmuş belediye başkan adayları, keza Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gündoğmuş ve Akseki belediye başkan adayları yine oradaydı. En önemlisi değerli izleyicilerim, Gündoğmuş Belediye Başkanı, AK Parti'nin Gündoğmuş Belediye Başkanı Sayın Ali Gülen de eylemciler arasındaydı. Hatta bir konuşma yaptı. Biz dedi belediye olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Biz de burada bu eteklerin altında taş ocağı yapılmasını istemiyoruz dedi.
Çok değerli milletvekillerim, ilçe başkanlarım, belediye başkanım, Gündoğmuşlu hemşerilerim, özellikle Serinyakalı köylülerim, 29 mahallenin birisi olduğu gibi burada bizim Serinyaka mahallemiz. Hiç fark etmiyor. Ha Ortaköy mahallesi, ha Serinyaka mahallesi. Burada olan bir rahatsızlık mutlaka bizi rahatsız ediyor. Burada olan bir memnuniyet mutlaka bizi memnun ediyor. Biz bu konuda Gündoğmuş Belediye Başkanı olarak Serinyakalı hemşerilerimizin yanında durmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bundan önceki programda muhtarlar yerel yönetim bizim arkamızda bizi destekliyor dediği zaman itirazlar gelmişti Gündoğmuş AK Parti kanadından. Ama dün o itirazların da boşa çıktığını hep birlikte gördük. Gündoğmuş'ta kim ne söyledi, neler söyledi, tam 1 saat 20 dakikalık bir video haber kanallarımızda duruyor değerli izleyicilerim. Burada size biz sadece gerçekleri söylüyoruz. Ama kısa anekdotlar vereceğim dedim. Bunların başında da Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanı'nın çok etkili bir konuşması vardı. Nail Kamacı <clears throat> her zamanki özverisiyle çıktı. Bu konunun dedi siyasetle ilgisi yok dedi. Burada Gündoğmuş'un 29 mahalle muhtarını görüyorum dedi. Diğer siyasi partilerden arkadaşları görüyorum dedi. Demek ki biz doğru yoldayız dedi. Bizim dedi doğamıza zarar verecek her şeye ortak mücadele ederek karşı durmamız gerekir dedi. <clears throat> Bunu siyasete alet etmek bu doğaya verilecek en büyük zarardır dedi. Ve çok büyük bir alkış aldı. Gerçekten de orada her siyasi görüşten insanlar vardı. Hatta oranın ileri gelenlerinden biri AK Parti Manavgat İlçe Teşkilat Başkanı'nı da ziyaret ettiklerini, Manavgat İlçe Teşkilat Başkanı'ndan da olumlu yönde <clears throat> referans aldıklarını, hatta Sayın Tuğba Vural Çokal'la görüştüklerini, Tuğba Vural Çokal'ın da destek verdiğini söyledi. Ancak oradan bir vatandaşın, bir vatandaş demeyelim, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yönetim kurulu üyesi Tahir Bey, peki o insanlar niye bugün burada değil sorusunu sordu. Elbette ki orada çok kısa bir gerginlik oldu. Ama genel hava siyaset üstü bir eylemde herkes ortak bir fikirde buluştu. Neydi o ortak fikir? Serinyaka'ya taş ocağı istemiyoruz. Ama şunu da yenilediler. Dediler ki taş ocağına karşı değiliz. Biz sadece taş ocağının yerine karşıyız dediler. <clears throat> Ama şirket bu. Değerli izleyicilerim. Şirket daha çok para kazanmak için neyi seçer? Elektrik olan bir alanı seçer. Başka neyi seçer? Yola yakınlığını seçer. Çünkü o tepeyi dinamitle patlattıkları zaman onlar için hiç önemli değil. Evlere yakınlığı, o dinamit patlamadan havaya yayılacak tozun, kirletecek havayı, yaban hayatına, endemik bitkilere vereceği zararı düşünmez. Şirket, sermaye sadece ne kadar çok para kazanacağını düşünür. Çünkü gittik gördük orada taş ocağı yapılmak istenen alan da elektrik var. Yola da hemen hemen paralel, hiçbir ulaşım masrafı da yok. Kamyonlara yükleyip yükleyip 10 kazanacak, 20 kazanacak, 30 kazanacak. İşte köylüler buna karşı. Köylüler diyor ki Eğer diyor bu daha uzaklarda yerleşim alanlarının kayalık olan tepelerinde yapılsa bir itirazımız yok. Belki bizim de burada işsiz arkadaşlarımız o taş ocaklarında iş bulabilir, çalışabilir diyorlar. Kentimize zarar vermezler diyorlar. Doğaya zarar vermez diyorlar. Ama daha uzakta yapılacak bir taş ocağı ne olur? Maliyetleri yükselteceği için şirketlerin işine gelmez. Dün gördük orada kocaman bir tepe. O kadar da mükemmel bir havası var. <clears throat> Zaten köyde ismini o tepeden alıyor Serinyaka. Sabah 9'da başlayan meltem rüzgarı akşam güneş batana kadar devam ediyor. Ondan o yakanın adını Serinyaka koymuşlar. Doğal güzelliği için. Diyor ki şimdi orada köylüler, eğer diyor bu tepeyi dinamitle patlatırlarsa tepe kalmayacak, serin yaka olacak tozlu yaka. Haksız da değiller. Bakın Gündoğmuş'un AK Partili belediye başkanı oradaydı. Akseki Belediye Başkanı Sayın İlkay Akça oradaydı. Sivil toplum örgütleri oradaydı. Gündoğmuş'un 29 muhtarı oradaydı. Vallahi de billahi de imrendim. Bir 8 Haziran'daki bizim GES toplantısına baktım. Bir de buna baktım. İmrendim. Niye? Manavgat doğa eylemlerinde bu kadar deneyimsiz mi? Asla. Bizim ulu alanımızda, Sorgun Çamlı'nda verdiğimiz mücadele. Serin yakalılar da, Gündoğmuşlar da vermiş. Nar ağacında aynı eylemi. Ama bir şeyler öğrenmişler. En azından organize olmuşlar. Organize. Organize olmuşlar. Nitekim İl Başkanı Sayın Nail Kamacı konuşmasında bunu açıklıkla dile getirdi. Eğer dedi biz birlik beraberlik olmazsak dedi Antalya'mızda dedi yaklaşık 400'e yakın dedi maden arama izni ve taş ocağı izni verildi. O yüzden ben buna siyaset üstü diyorum. Eğer biz birlikte mücadele vermezsek bunlarla baş edemeyiz. Bunu siyasete alet edemeyiz. Ve inanın taraflı tarafsız herkes tarafından bu konuşma büyük bir beğeni aldı. Ve Nail Kamacı'dan sonra gelen konuşmalarda aynı minvalde sözlerine devam ettiler.
Organize olunmuş dedik. İki köylü kadınımız çıktı. Hele bir kadınımızın orada, ben dedi çobanlık yapıyorum dedi. Ben bu yakada dedi hayvancılık yaparak dedi. İki tane oğlumu dedi, iki tane çocuğumu üniversitede okuttum dedi. Üniversitede okutuyorum dedi. Şimdi dedi bu taş ocağı faaliyete geçerse dedi ben hayvanlarımı nerede otlatacağım dedi. İşte olay bu kadar basit değerli izleyicilerim. İnsanlara yaşama hakkı tanımayan özel şirketlerin, özel sermayenin vatandaş üzerindeki tahakkümü ancak birlik ve beraber olunursa baş edilebilir. Yok sen AKP'lisin, yok CHP'lisin, sen tiplisin deyip de eğer kendi yaşadığımız bölgenin, coğrafyanın doğasına, talanına sesimizi kısar, gözümüzü kapatırsak her zaman gelip üzerimizde bir tahakküm oluşturacaklar. Bizi yok edecekler ve yavaş yavaş topraklarımızı elimizden alacaklar. Verilen kavga bu. 258 nüfusu Gündoğmuş Serinyaka Mahallesi sakinleri bunu başardı. Darısı bizim başımıza. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünün de hakkını yemeyelim. Sayın Oykun Başar da ekibiyle birlikte oradaydı. <coughs> Affedersiniz, milletvekilleriyle çok büyük destek verdiler. Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Niyazi Nefi Kara ise işte Eskişehir'deydi kendisi. Biraz sonra o konuya da gireceğim değerli izleyicilerim. Eskişehir'de, pardon çok özür diliyorum. Mersin'deydi. Mezitli Manavgat Belediyespor'un maçına yönetimiyle birlikte gitti. O bu toplantıya katılamadı. Buradan tekrar ediyorum. Serinyaka mahalle sakinlerinin ve komşu mahallenin bu eylemine bir kez daha sahip çıkalım, destek verelim. Aynı bizim güneş enerji sistemlerimize karşı olduğumuz gibi Serinyaka'daki yerleşim alanındaki bu taş ocağına da karşı olduğumuzu buradan bir kez daha yineleyelim değerli izleyicilerim. Ben <clears throat> Serinyaka'da bu eylemi düzenleyen, başta yürütme kurulu olmak üzere emeğe geçen tüm birimlere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu arada dün hepimiz üzüldük. Eylem sonrası hemen Hesaplarımıza girdik. Manavgat Belediyespor'umuz ne yapıyor acaba dedik. Açtığımızda 1-0 öndeydi Mezitli'de. Çok büyük bir mutluluktu. Çünkü Eskişehir zorlanıyordu Ereğli Spor karşısında. Ve Manavgat Belediyespor 1-0 galipti. Ama ne olduysa 30. dakikadan sonra oldu. Mezitli beraberlik golünü bulduktan sonra oyuna daha çok hakim oldu. Ve maalesef Manavgat Belediyespor maçı 2-1 kaybederek hepimizi hüzne boğdu. Kızıyor muyuz? Kesinlikle hayır. Çünkü futbol bir oyun. Futbolda tek alternatif var. Beraberlik. Ama her zaman bu beraberlikte dahi bir kaybeden, bir kazanan vardır. Maalesef dün ikinci yarı Mezitli Manavgat Belediyespor'u sürklase etti. Kolay değildir böyle maçlar oynamak değerli izleyicilerim. Şimdi bakıyorum bazı arkadaşlar futbolculara kızıyor. Yani Kanal Manavgat bunu canlı yayınladı. Yorumlara baktım. İnan içim acıdı. İnan. Yok Manavgat'a gelmesinler. Yok 5 yıldızlı otelde kaldılar. Bu takımı nasıl yenemezler. Yok böyle bir şey değerli izleyicilerim. Böyle bir mantık yok futbolda. Dünyanın en iyisi olsanız bile eğer bu şampiyonluk yarışında bu aşamaya kadar gelmişseniz bir an önce bunun yarattığı stresi yenemezseniz bu tip sonuçlarla da karşılaşmak durumunda kalırsınız. Kolay değildir bu tip maçlar oynamak. Hele hele bu tip maçlarda şampiyonluğa giden yolda bu tip maçlarda iyi futbol beklemek hayal. Ancak skoru yakaladığınız zaman bunu korumanın peşine gidersiniz. Maalesef Manavgat Belediyespor bunu başaramadı dün ve sahadan 2-1 yenik ayrılarak Eskişehir'le arasındaki puan farkını 5'e çıkardı. Ama her şey bitmiş değildir. Yani burada Eskişehirspor'u yenersiniz ve bütün maçlarını kazanırsınız ve Eskişehir'in bir kez de olsa mağlubiyetini Manavgat Belediyespor'un Eskişehirspor'u yendikten sonra Eskişehir'in bir kez daha mağlubiyetini beklersiniz. Futbolda olmayacak bir şey yok. Eskişehir'de çok stresli top oynuyor. Dün maçı 1-0 aldılar ama analarından emdikleri süt burunlarından geldi. Ve 21 bin kişinin önünde oynadılar maçı. Düşünün. Biz burada Manavgat'ın bir futbol kenti olmadığını söylediğimiz zaman hurra bize saldırıyorlar.
Manavgat bir futbol kenti değil değerli izleyicilerim ya. Bugün en önemli maçına bile 4-5 bin seyirciyi zor götürebiliyorsunuz. O da zorlamayla. Ücretsiz araç kaldırır ki bilet ücreti yokken bile gitmiyor seyirci. Seyirciyi de zorla yakalayıp da götüremiyorsun. Sen bir şampiyonluk maçında, şimdi bakacağız bak bir Eskişehirspor maçında önümüzdeki hafta kaç bin seyirci gelecek? Ve bu gelen seyirciler korkarım ki büyük bir çoğunluğunu da Eskişehir taraftarı oluşturacak. Eskişehir'de maçı adam 21 bin kişinin önünde oynuyor. Ha belki bu seyirci bazen baskı yaratabilir. Ama seyirci de ayrıca çok klasikleşmiş bir söz olarak ne derler? 12. oyuncu derler. Etkisi büyük mü? Vermiş olduğu motivasyon büyük mü? Elbette ki büyük. O yüzden umudumuzu yitirmeyelim. Daha önümüzde 4 maç var. Umarım önümüzdeki hafta Eskişehir'i burada yener, evlerine göndeririz. Sonra Eskişehir'in de bir mağlubiyetini bekleriz. İşte dün Niyazi Nefi Kara protokol tribünündeydi Mersin'de. Yöneticiler hep oradaydı, tam kadro gitmişlerdi. Ama olmayınca olmuyor değerli izleyicilerim. Olmayınca olmuyor. Dediğimiz gibi futbol asla futbol değildir. Futbol zevk alacağım bir oyundur. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.